Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gülmeme challenge oynayacağız. Eğer ki benim bir canım var. Sizin de 4 tane canınız var. Şimdi evet başlatıyorum. Gülmedim.
Bir şey soracağım. Şimdi at, inek, koyun, üçünün yediği ot, boku farklı. Neden?
Bu nasıl bir sevda böyle düşman başına? Gecem gündüzüm karıştı, döndüm şaşkına. Bir baktım ela gözüne, kara kaşına. Yandım eyvah eyvah.
Kahkaha atarak gülersen öyle.
89, 90, 92. Bir kolda durursun. Aha. Parmaklarına durursun. Maşallah maşallah. İlhan dostun görmesin bunu. Ne dursun he? Aha, aha maşallah maşallah. İlhan dostun görmesin.
Geçenlerde bir ayakkabı aldım. Ayakkabıcı dedi ki abi dedi ilk hafta sıkabilir dedi ayağım dedi. Ben de ilk hafta giymedim.
Dört tarafı kareyle kaplı yer. Deniz. Bir küçüğü. Göl. Bir küçüğü. Leğen.
Arkadaşlar eğer ki like ve abone olursanız benim canım gene gelecek. Ama attığınız benim canım gene geldi.
Onun Allah belasını versin abi. 95 aldım 60'a indirdi. Böyle bir şey var mı? Neymiş kopya çekmişim.
Çektin mi?
Çektim abi.
Anne. Kız arkadaşım nerede benim? Ananın amında. Ananın amında kız arkadaşım.
Şeyimdeymiş işte.
Bana da inşallah bir şeyler kalır, sonrasında ben de yerim. Çünkü çok acıktım şu an.
Oğlum yarın akşam çok eğlenceli.
Çok eğlenceli olacak oğlum. Ben de gireyim lan.
Abi sen evlisin olmaz.
Lan izin aldım oğlum, izin aldım ya.
Vallahi kaçacağım ya. En sonunda bu evden kaçacağım yani. Kaç gel kanka bize. Müge Anlı sezon finaline girsin öyle. Buluyor, ne yapayım?
Bu telefonu İzmit tramvayında buldum. Telefonun değeri yaklaşık 3000 lira. Amına kodumun oğlu, biraz dikkat etsene. Anana babana da mı acımıyorsun?
Sen ya bu trip mi atıyor bu Allah Allah. Sen trip mi atıyorsun sen? Sanki bir...
Dans dans dans.
10 tane şey söylüyor. 9'u yalan, biri de şüpheli.
Bence en sonunda ben
Dolaşıyor Çorum'u Çankırı'yı. Bizim alemci Ali dayı. Ali dayı, Ali dayı.
Efendim, gelecek nesillere bir öneriniz var mı?
Gelmesinler. Gelmesinler, gelmesinler.
Bünyamin seviyor musun? Sesli söyle Bünyamin.
Yok.
Sevmiyorsun değil mi? Al işte sevmiyor.
Seviyorum ama
Urfa sana küsmüş.
Nasıl?
Çok iyi olmuş ama anam avradını sikeyim. Ayağını amına koymuşsun avradını sikeyim hocası.
Şimdi besleyeyim ben çocuğu.
Ay dur anne, senin sesin. Evet arkadaşlar.
Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Allah razı olsun senden de.
Sizin güzel yapmışsınız.
Çok güzel yapmışsın. Hoca yapar da iyi yapmaz.
Ameliyat yapmışsın.
La bak bana el artistlik ama sen benim kim olduğumu biliyor musun lan? Yo kimsin? Ben Bağcılar çocuğuyum. Ya biz orospu çocuğu.
Aynaya karşı büyü yapılmaz. Sana seker. Ah Türkçü geldi.
Anan içkiydi.
Ah Türkçü.
Anne.
Ulan Berkcan Güven. Senin gibi tişörtümüzde Amerikanya bayrağı taşımıyoruz yeğenim.
Tişörtüne ne yazıyor bir baksana Allah için.
Kemal USA yazıyor. Kemal. Pardon. Özür dilerim.
İsa Musa müzik kutsa.
İyi akşamlar. Ya ben şimdi arkanızdan yürüdüm sizin de korkmayın diye önünüze geçeceğim. Oradan yürüyeceğim rahat.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Rica. Ama istersen sen benim kadınım ol, ben senin yanında yürüyeyim. Ne diyorsun?
Ne diyorsun sen?
Ne diyorum ben ya? Alayım ben seni götüreyim bana diyorum yavru. Ne diyorsun?
Ay kimse yok mu ya?
Ben varım ben, gel. Ne bağırıyorsun ya? Ben varım, alayım ben. Güzel.
He? Çok mu komik? Yüzüme bak, gözlerimin içine bak. Şerefsiz.
Sen kimsin terbiyesiz?
Aga niye kafamızı eğelim? Biz dik baş sıyırıyoruz ya.
Abi ne zaman bırakacaksınız? Evi takip edeceğiz o benim.
Yüklü miktarda uyuşturucu ele geçirildi.
Yüzyıllardır Kara Fuat denen köpeğin soyunu kurutmak için yaşadım. Bana ne amına koyayım? Ne demek bana ne amına koyayım? Yüzyıllar oldu diyorum.
Elif uçağa bakalım mı? Ne? Uçağa bakalım mı? Ne? Uçağa bakalım mı? Ne? Uçağa diyorum. Ne? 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 Voleybolcuyum ben.
Ben çok iyi takip ederim.
E beni tanımadınız.
Vallahi yüzden çıkaramadım bakayım. Aa, Vakıfbank'tan Fatma.
Ne?
Mutluluğun formülü nedir sizce?
Ne mutlu? Ne mutluluğu? Anlamadım ki.
Mutlu olmanın formülü nedir?
Onu benimle karı bilir. Sen ne bileceksin ki?
İkiden 6'yı çıkar ne oldu? Ebeğin amı oldu. Ne diyorsun lan? Abi.
Evet arkadaşlar. Bitti. Evet arkadaşlar bugün de bugün diyorum. Evet arkadaşlar bugün
Videoyu izlerken gülme, bu bir meydan okuma. Eğer gülersen kaybedersin. Bu meydan okumada 3 çeşit zorluk var. Videoya başlamadan önce birazdan gelecek kutulardan birini seç ama hile yapma.
Ortayı seçtim.
Hadi videoya başlayalım. İlk seviyemiz kolay. Evet, kolay seçeneğimiz bitti. Şimdi orta seçeneğine başlıyoruz.
We do not throw things at anybody, especially at our
Don't hit it too hard. Oh!
Oh, that's a tall one.
One, two.
Oh, whoa, in the fire.
Oh my God!
Evet, orta seçeneğimiz bitti. Şimdi zor seçeneğine başlıyoruz.
No. Oh no!
Oh no, don't. I'll go in really peacefully.
Ay, Miguel.
Evet arkadaşlar, siz bu videoyu izlerken güldünüz mü? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Hiç gülmedim. İyi hadi bay bay arkadaşlar, görüşürüz.